Merhaba arkadaşlar, YouTube'daki ilk videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ev tur çekeceğim ve arkadaşlar <clears throat> akşamda şey gelecek. Akşam ya da gece ya da sabah olabilir. Diziye başlayacağım. Karışık bir dizi olacak. Yani adını yorumlarda yazarsınız, güzel olur. Giriş bu şekilde. Böyle postalarım falan var. Bu şekilde mumlarım var. Burası böyle. Böyle. Burada güvenlik kamerası var. Burası öyle, buraya tıklamadan, yeşil olmadan burası şey olmaz. Kilitleniyor yani oradan. Burası bu Murat güvenliğimiz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Burada o geceleri nöbet tutuyor. Kameralara falan bakıyor. Anahtarımız var burada. Bu şekilde burada asansör falan var. Burada oyunlarımız falan var. Kar küresi var. Böyle bir tane şey var. Benim okuldan aldığım ödülüm var. <clears throat> Şarkı yeteneği. Burası böyle yastığım falan var. Böyle elimde tutabilirim. Burası böyle salon. Böyle. Evet şekerlerim. Burada da oyun oynayabilirim. Burada şeylerim falan var. Böyle bakımlarım falan var. Böyle karıştı her şey. Sorry. İşte bakımlarım falan var arkadaşlar. Burası böyle banyo. Böyle. Lavabo falan. Burası arkadaşlar giyinme odam, makyaj odam gibi bir yer arkadaşlar. Burada makyaj yaparken bunu takıyorum. Karıştı her şey. Makyaj yaparken arkadaşlar bunu takıyorum. Güzel duruyor. Burada makyaj şeyim var falan. Burada far paletlerim var. Burada şeylerim var. Burada süngerim var içinde ama çıkartamadım şimdi. Burada oturup makyajımı falan yapıyorum. Fırçalarım. Ruj. Öyle. Şeylerim var. Mesela böyle. Evet, şimdi arkadaşlar üst kata çıkacağız. Bu arada arkadaşlar buraya çöp kovası koydum lazım olur diye. Şimdi asıl üst kata çıkabiliriz. Üst katta görüşürüz. Havuz bölgesinde birazcık daha bir şeyler ekleyeceğim. Yani sipariş ettim, yolda geliyorlar. Bir haftayı bulur. İşte böyle havuz, böyle normal. Burası bitmedi daha. Hıçkırığım var. Burada buzdolabı falan var işte böyle. Bunun arkasında da aile bardağım var. Çok seviyorum ben onu. Kitap şeyim falan var. Tabaklarım var böyle. Dondurma şeyim var böyle. Bu şekilde. Burası da arkadaşlar giyinme odam. Burada bir sürü kıyafetim var. Burada kışlıklarım var.
Burada kışın evde giydiklerim, yatarken yani pijamalarım. Dışarı çıkarken montlarım falan. Burada da yeleklerim falan var. Burası normal. Yazın kullandıklarım. Evin dışarı çıkarken yani elbiselerim. Dışarı çıkarken. Bunlar evde. Bunlar da evde karışık yani. Hepsini karışık kullanıyorum. Burada mayolarım var. Burada bir tane daha mayom var. Burada havuzdan çıktıktan sonra kullandım. Burada pijamaları tarzı şeylerim var. Şapkam var kışlık. Altında da yazlık var böyle. Gözlüklerim var. Tokam var. Burası da arkadaşlar depo gibi bir yer. Şöyle. Güneş kremi falan var. Burası da benim odam şekerlerim. Ama burası daha bitmedi arkadaşlar. Burası çok sade oldu. Buraya ben bir şeyler ekleyeceğim. Hemen birazcık bir şeyler ekleyip geleyim bence. Evet arkadaşlar, böyle bir şey yaptım. Belki daha fazla bir şeyler de ekleyebilirim. Bu arada karakterim arkada kalmış. Çok tatlı değil mi? Tam kanalımıza uygun bir saçı var, kıyafeti var, taçları falan var. Bu arada şekerler. Sizi çok seviyorum. Kanala destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomu destek olun lütfen. Kocaman bir aile olmak istiyorum. Sizleri çok seviyorum. Bay bay şeker ailesi.